Evet, bugün herkesin canı sıkılan coin AVAX Coin. AVAX Coin ne olur? Hocam yükselir mi? 10 dolar olur mu? 100 dolar olur mu? 30 dolar olur mu? 50 dolar olur mu diye gerçekten DM kutumda yani bir sürü mesaj birikti ve bu videoyu da AVAX sevenler için paylaşıyorum. Arkadaşlar siz de biliyorsunuz ki daha bakın bundan önce 20 dolarlardan 25 dolarlardan civarı bir AVAX alımım vardı. Hatta kanalımdaki eski videolara da bakarsanız aldığım noktaları ve sattığım noktaların hepsini çok güzel şekilde söyledim. Ve benim ilk satış noktam da 46 dolarlardı ve bazı arkadaşlar bana diyordu ki hocam pişman olacaksın, satacaksın, işte yükselecek, 150 dolara gidecek, 500 dolara gidecek diye çok söylenti vardı. Ben de o sıra çıktım, dedim ki benim AVAX, ben yani bu kar bana yetiyor, fazlasını istemiyorum. Fazlasında da gözüm yok. Bununla gözüm doyduğu için 46'lardan satıyorum. Bir miktar yani %70 civarını satıyorum. Sadece 46'ya bir stop atıyorum. Eğer düşerse de stoplarım çalışır. En kötü zarar etmem. Şimdi ben aldığım sıralarda neredeyse 20 dolarlardan aldığım AVAX'ı 46'lardan sattım ve şu trendi çok takip ettim. Bakın arkadaşlar, benim için şu yapıyı sergileseydi AVAX, bakın şu trend kırılımını gerçekleştirseydi buradan ve inanın şu geri dönüşten sonra, tamam mı? Geri dönüşten sonra yine bir AVAX alımı yapardım spot'tan. Yani giderdim 60'lardan bir de alırdım. Çünkü bu teknik analizde bunun mantığı şudur. Bakın teknik analizde şudur. İşte trend kırılımı, trendten sonra geri çekilme, trend üstü kapanış demek fiyatın yani coin'in yükseleceği anlamına gelir. Ve ben bunu göremediğim için zaten satmıştım. Bugün tabii bakın bazı arkadaşlar diyor ki hocam iyi ki satmışsın, iyi ki satmamışsın. Bakın arkadaşlar baktığımız zaman neredeyse benim AVAX'ı sattığım yerden AVAX %82 düşmüş. Yani bugün sattığım iyi ki de satmışım diyorum. Ve en son bir alım yine yapmıştım. Onu da bilenler bilir. Çizdiğim bir range vardı ve fiyat bulunan şuradaki bulunan Fair Value Gap yani FVG noktalarını dolduran boşluklardan bir işlem almayı düşünmüştüm. Bunu da bilen arkadaşlar bilir. Bakın şu bölgelerden 15'lerden falan bir AVAX alımı tekrardan yaptım. Onu da dedim ki kısa al sat yapacağım. 20-25 dolar civarlarında satışını yapacağız. Şu bölgeden yine aldık. Bakın şu bölgeden yine aldık. Bu bölgeden yine sattık. Neredeyse %80 civarı bir kar getirisi oldu ve bize yetti. Fazlasını da istemiyoruz. Şu son 2-3 alımım neredeyse alıp satlarımla kasayı 3'e 4'e katladım. Arkadaşlar peki şu an düşüş bölgesi gelirse nereye kadar gelir? Sevgili arkadaşlar şu trend kırılmadığı sürece bakın bu trend kaç yere tekabül ediyor? Şu an 40'lara falan tekabül ediyor. Yani az önceki gibi dediğim gibi şu trend böyle kırılmadığı sürece fiyat burada bu yükselişi göstermediği sürece AVAX'tan bir yükseliş falan bekleyemezsiniz. Bizim beklentimiz de bakın şu olabilir. Fiyat gelir buradan şu trendleri test eder ve buradan retestlerini yapar. Yani buralarda haftalıklar test edilir ve ondan sonra şu üst 28'lere kadar tekrardan yeni bir yolculuk başlayabilir. Ama Bu trend yapısı ve piyasa döngüsü buna müsait olması lazım. Yani bugün Bitcoin düşerken, işte Ethereum düşerken AVAX'tan yükseliş bekleyemezsiniz. Piyasa iyi olacak birincisi ve piyasa size o fırsatı vermesi lazım. Ha, altcoin almadığımı biliyorsunuz. Uzun vadede hodl modl yapmıyorum. Sadece al sat yapıyorum. Onu da Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan aldığımı, sattığımı paylaşıyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bakın, yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece kendi yaptığım şeyleri burayı bir günlük olarak kullanıyorum. Günlükte yani burası bir günlük olarak düşünüyorum. Aldığım, sattığım, para kazandığım şeyleri söylüyorum. Zarar ettiğim şeyleri de söylüyorum. Merak etmeyin. Şu an benim için AVAX'ta alınacak noktalar bence 10 dolarlardır. Hani gelirse değerlendirilir arkadaşlar. Gelmezse de değerlendirilmez diye düşünüyorum. Tabii 10 dolardan aldığınız zaman %3 stoplu ilerlemeniz lazım. Hiçbir zaman kendinizi çok fazla riske de koymamanız lazım. Ben şu an AVAX için genel düşüncelerim bunlardır. Boğa döngüsü falan filan, bunu söylemenin artık hiçbir anlamı yok. Gerçekten piyasayı görüyoruz. Boğayı da görüyoruz. Nasıl bir boğa olduğunu. Onun için fenomenlere inanmayın. Gerçekten bazıları çok büyük hedefler veriyor. Bunlara kanmayın. Siz sadece kendinizle biraz oturup düşündüğünüz an neyin ne olduğunu görürsünüz diyorum. Hepinize bol bereketli kazançlar. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, kendi görüşüm, kendi analizlerimdir. Gerçekten kripto artık eskisinden daha çok riskli olmaya başladı. Dikkatli olun, para kaybetmeyin. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Telegram'dan, Instagram'dan, Twitter'dan da mutlaka takip edin. Oradan da zaten daha detaylı her şeyi görebilirsiniz. Profildeki linkten açıklamalar veyahut da açıklamalardaki linkten görebilirsiniz. Görüşmek üzere.